Ağustos böceği ile Karınca Masalı. Yaşamını sürekli ötmekle geçiren tembel mi tembel bir Ağustos böceği varmış. Yaz mevsimi boyunca saz çalıp şarkılar söylermiş. Cır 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 diye bıkmadan yorulmadan sürekli ötmüş de ötmüş. Sanki işi yalnızca buymuş gibi. Oysa mevsim yaz olduğundan çalışması gerektiğini hiç düşünmemiş. Onda çalışma düşüncesi ne gezer? O yaz boyunca dolaşmış durmuş. Uzun yaz günlerini şarkılarla güle oynaya geçirmiş. Ağustos böceği günlerin nasıl geçtiğini anlayamadan soğuk kış mevsimi gelmiş çatmış. Havalar pek soğumuş. Ağustos böceği üşümeye, tir tir titremeye başlamış. Diğer yandan da karnı çok acıkmış. Yiyecek bulabilmek için her yeri dolaşmış. Aramış, taramış ama bir lokma yiyecek bile bulamamış. Çevrede ne bir böcek ne de bir sinek varmış. Açlıktan ölmek üzere olan Ağustos böceği karnımı nasıl doyurayım diye düşünürken aklına bütün yaz sürekli çalışan minik komşusu karınca gelmiş. Koşarak gidip karıncanın kapısını çalmış. Tak tak tak. Kimdir o diye sormuş karınca içeriden. Benim Ağustos böceği. Karınca kapıyı açmış, karşısında tir tir titreyen Ağustos böceğini görmüş. Karınca, ne istiyorsun diye sormuş. Ağustos böceği, aman karınca kardeş, çok açım, bana biraz yiyecek verir misin? Ödünç istiyorum, önümüzdeki yaz size borcumu öderim diye karşılık vermiş. Oysa karıncanın borç vermek gibi bir adeti yokmuş. Bu nedenle yiyecek vermek istememiş. Ağustos böceği yalvarıp yakarmış, borcunu ödeyeceğine dair yeminler etmiş. Bunun üzerine karınca, uzun yaz mevsimi geçti, o zaman ne yaptığını anlat bana demiş. Ağustos böceği yüzü hiç kızarmadan yaz boyunca saz çaldım, şarkılar söyledim diye yanıt vermiş. Bunun üzerine karınca, ben o sıcak yaz güneşi altında çalışırken sen saz çalıp şarkılar söyledin öyle mi diye öfkeli öfkeli homurdanmış. Ağustos böceği, evet saz çaldım demiş. Karınca, madem saz çaldın, şarkı söyledin bütün yaz, öyleyse kışın da oyna biraz demiş. Sonra kapıyı güm diye Ağustos böceğinin yüzüne kapatmış. İyi masallar.